Naci, dinlemende fayda var. Çünkü zeytin tanrısal bir meyve. Bize o kadar çok faydası var ki. Bir, sindirimi düzenliyor, rahatlatıyor. Midemiz için muhteşem iyi bir sindirimde lif kaynağı. Bunun yanında bağırsak kanserlerinden, kolon kanserlerinden koruyucu özelliği var. Ha, sadece bağırsak ve kolon kanserinden mi? Hayır, bütün kanserlerden antioksidan özellikleri sebebiyle koruyucu özellikler taşıyor. İki, yapısındaki demir sayesinde demir eksikliği anemisini de azaltabiliyor. Üç, kalp sağlığını koruyor. Yapısındaki oleik asit antioksidan özellikler taşıyor. Omega üç, omega üç diye bağırıyoruz. Zeytin de omega altı barındırıyor. Zeytinyağı içerisinde bulunan omega altı vücudumuz için muhteşem bir kaynak. Zihnimizi açıyor, beynimizin gelişimine katkıda bulunuyor. Yeni sinir ağlarının oluşmasında katkısı çok büyük. Böyle olunca da zihnimiz açılıyor, düşünmemiz, olayları fark etmemiz kolaylaşıyor. Bir başka özelliği ne var biliyor musunuz? Bu da çok önemli bence. Vücudu bütünsel olarak iyileştirip bağışıklığımızı kuvvetlendiriyor. Ve böylece kış mevsimi geldiğinde bazı hastalıklardan korunmamız için muhteşem faydaları var. Biz Egeliler zeytini, zeytinyağını bolca tüketiyoruz. Ama bütün halkımızın, Anadolu'nun da zeytini ve zeytinyağını keşfetmesi lazım. Dünyanın her tarafına bu güzel meyveyi tanıtmamız lazım. Bizden öne geçmiş ülkeler var biliyorum. Ama bizim ülkemiz özellikle batı yakası zeytin ağaçları açısından muhteşem bir iklime ve toprağa sahip. Bu elverişliliğimizi kullanıp zeytini ve yağlarını hayatımıza entegre edip hem faydalarından yararlanmamız hem de dünyaya tanıtmamız lazım. Çünkü tanrısal meyvelerden biri. Üç tane var. Üzüm, incir ve zeytin. Üçü de bizim topraklarımızda.